Tabii sağlıkta katkı payları devlet hastanelerinde altı liradan yirmi liraya çıkartıldı. Eğitim araştırma hastanelerinde yedi liradan kırk beş liraya çıkartıldı. Üniversite hastanelerinde de sekiz liradan kırk beş liraya çıkartıldı. Burada yedi liradan kırk beş liraya çıkartılan sağlıkta katkı payları yüzde beş yüz kırk iki oranda zamlandı. yüzde beş yüz kırk iki oranda zamlanan hiçbir şekilde hiçbir ücret yok. Ne emekli maaşlarımız var, ne asgari ücretlerimiz var, ne de memurlarımız var. Hatta e, bu sabit ücretlerin maaşları e, yeniden değerleme oranı dediğimiz yüzde kırk dörtlük vergilere yapılan zam bile yapılmadı. Hepsi de çok daha aşağıda kaldı ve e, vatandaşlar, yani sabit ücretler e, fakirleşmeye devam etmekte. Sağlıkta katkı paylarının yüzde beş yüz kırk iki oranda artırılmış olması e, pek çok vatandaşımızı da mağdur edecektir. Sağlıkta katkı payları emekli olan vatandaşlarımızın emekli aylıklarından otomatik olarak kesilmektedir. Çalışan e, işte asgari ücretli memur gibi çalışanlarımızdan da sağlıkta katkı payları reçete yazıldığında, eczaneye gittiğinde eczane tarafından e, kendilerinden tahsil edilen ücrettir. Pek çok vatandaşımız sağlıkta katkı payını ilaç katkı payı olarak algılamaktadır. Oysa ki sağlıkta katkı payı e, vatandaşın e, bir devlet hastanesine ya da eğitim araştırma hastanesine gitmesi durumunda oradaki muayene ücretinin katkı payıdır. Tabii buradaki anormal olan bir durum da sağlıkta katkı payının ücretinin eczanelere tahsil ettirilmesidir. Eczaneler özel işletmelerdir. Eczanelerin sağlıkta katkı payını tahsil etmesi yasal değildir, uygun değildir. Ve eczanelerin tahsil ettiği sağlıkta katkı payları e, eczanelerin alacaklarından S G K tarafından düşülmektedir. Yani örneğin bir eczanenin yüz bin lira alacağı varsa Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan, işte Sosyal Güvenlik Kurumu e, yirmi bin lira sen vatandaştan katkı payı almışsın deyip seksen bin lira ödediği, e, ödemesi durumudur. Bu da tabii e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bu eczanelerden kesilen sağlıkta katkı payına hangi kalemde nasıl biriktirdiği ya da tuttuğu ya da nereye harcadığı daha halen bir açıklık kazanmamıştır. Bu da ayrı bir sıkıntıdır. Oysa ki bizim e, vatandaşlarımız e, yıllarca sağlık primi ödemişlerdir, emekli olanlarımız ve çalışan arkadaşlarımız da sağlık primi ödemeyi devam etmektedirler. Sağlık primi ödeyen vatandaşlarımızdan sağlıkta katkı payı alınması kesinlikle doğru değildir. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasına göre e, sağlıkta katkı payları e, alınmamalıdır. Neden? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasası sosyal bir devlettir. Eğitim, sağlık, güvenlik ve yargı gibi hizmetler devlet tarafından tüm vatandaşlara eşit ve ücretsiz verilmelidir. Ve bunun yanında diğer taraftan baktığımızda e, mültecilerden hiçbir şekilde ne ilaç katkı payı ne de e, muayene katkı payı alınmamaktadır. Yani bizim kendi vatandaşlarımız sanki mültecilere göre ikinci sınıfa düşmüş konumundadır. Oysa ki bizim kendi vatandaşlarımızın çok daha öncelikli olması gerekir. Eğer devletin imkanlarından faydalanması gereken birileri varsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin özbeöz kendi evlatları, kendi vatandaşlarıdır. Sağlık hizmetleri sunumu iki bin iki yılından itibaren, özellikle iki bin ikiden itibaren tamamen sağlıkta dönüşüm programı çerçevesinde ticarileşmiştir. Şu an itibariyle devlet hastanelerimiz, eğitim araştırma hastanelerimiz bile ticari işletme gibi çalışmaktadırlar. O kurumlardaki başhekim, müdür gibi idareci arkadaşlarımızın e, başarı değerlendirmeleri de o hastanenin kazandığı parayla doğru orantılı olarak ölçülmektedir. Yani e, devlet hastanelerinin önceliği nedir? Vatandaşın sağlığını e, korumaktır, tedavi hizmetlerini vermektir. Birinci basamak sağlık hizmetlerinin e, asli görevi nedir? Koruyucu sağlık hizmetlerini vermektir. Mesela bu sağlıkta katkı payı ile ilgili şu an itibarıyla e, aile hekimlerimizin de verdiği işte ehliyet raporu gibi, ne bileyim işte spor raporu gibi, işe giriş raporu gibi raporlardan da iki yüz T L alınması öngörülmektedir rapor başına ve bu iki yüz T L'lerin de nasıl alınacağı daha halen açıklık kazanmamıştır. Muhtemeldir ki önümüzdeki günlerde eczanelere bu iki yüz T L'lerin de tahsil, e, tahsilatçılığını e, yaptıracaklardır gibi geliyor bize. Bunlar doğru değildir. Şu an itibariyle Türkiye'de yaklaşık bir buçuk milyon civarında günlük reçete yazılmaktadır. Bu bir buçuk milyon reçetenin beş yüz binini yaklaşık yine aile hekimi arkadaşlar tarafından yazıldığını düşünürsek günlük bir milyon reçete yazılmaktadır. Günlük bir milyon reçetenin kırk beş liradan hesap ettiğimizde aşağı yukarı, yani ortalama olarak çok büyük paralar tutmaktadır. Bu paraların işte biraz önce ifade ettiğimiz gibi gene hangi kalemde nasıl tutulduğu ve nereye harcandığı daha halen açıklık kazanmamış. Eczanelere ilk katkı paylarını aldırırken işte geçici olarak diye öne sürdüler. Ama bugün itibariyle geçici olmadı, kalıcı oldu. Eczanelerimiz, özel işletmeler sürekli devletin parasını tahsil etmektedir. Bu doğru bir yöntem değildir. Devletin alması gereken parayı eczanelere aldırarak aynı zamanda devlet, yani mevcut hükümet, biz devlet olarak sizden para almıyoruz, eczaneler parayı tahsil ediyorlar gibi bir görüntü vererek eczacıyla vatandaşı karşı karşıya getirmektedir. Ve önümüzdeki günlerde kronik hastalığı olan bir vatandaş bir ayda üç beş kez hastaneye gitmişse bu üç beş kez gittiğinin karşılığında doğal olarak iki yüz elli üç yüz lira, belki dört yüz lira para ödeyecektir. Bu para da bir şekilde kredi kartıyla ödenecektir eczanelerde ve bu kredi kartıyla ödenen paranın da komisyonları eczanelerin cebinden çıkacaktır.